Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Microsoft Excel'de yer alan Flash Fill hızlı doldurma konusunu inceleyeceğiz. Flash Fill şu şekilde çalışır. Siz ne yapmak istiyorsanız hiçbir formül, fonksiyon kullanmadan birkaç örnekle Excel'e anlatırsınız. Excel'de sizin vermiş olduğunuz örnekleri anlamlandırarak otomatik olarak diğer alanlara uygular ve size çözüm olarak sunar. Şimdi bunu bir örnek üzerinden anlatalım. Elimizde şu şekilde bir tablomuz olduğunu varsayalım. Bu tablomuzda adı soyadı şeklinde bir kolon var ve biz bu tek kolonu adı ve soyadı şeklinde ayırmak istediğimizi düşünelim. Öncelikle bu özelliği kullanabilmek için dedik ki Excel'e birkaç tane örnek vermemiz gerekiyor. Örneğin ben buraya ne yapmak istiyorsam onu yazıyorum. Şuraya geldim. Buraya Salih yazdım. Sonrasında şuraya geleyim. Özlem yazdım. Birden fazla ismi olanlar var. Mesela Ahmet Sait için böyle Ahmet Sait şeklinde yazdım. Birkaç tane örnek vermiş oldum. Ne yapmak istediğimi Excel'e anlatmış oldum. Daha sonrasında arkadaşlar mouse'unuzun imleci verilerin olduğu bu kolonda herhangi bir yerdeyken, mesela şuradayken veri menüsüne gelerek hızlı doldurma seçeneğini kullanarak bu özelliğin uygulanmasını sağlayabilirsiniz. Bu işlemin kısa yolu da arkadaşlar mouse'un imleci yine dediğim gibi bu kolonun içerisinde verilerin olduğu herhangi bir yerdeyken klavyenizden Kontrol E tuş kombinasyonuna tıkladığınız zaman sizin ne yapmak istediğinizi vermiş olduğunuz örneklerle anlamlandıracak ve bütün tabloya uygulamış olacaktır. Dikkat ederseniz adı kolonu için istemiş olduğumuz işlemi gerçekleştirmiş olduk. Aynı işlemi bir de soyadı için yapalım. Şu kısma geliyorum. Yine birkaç tane örnek vereceğim. Mesela buraya geldim. Demiro yazıyorum. Örneğin şurada da bu kişinin soy ismini yazıyorum. Yine mouse'un imleci bu kolonda herhangi bir yerdeyken, verilerin olduğu herhangi bir yerdeyken kolonun dışına gelmiyorum. Kolonun dışında çalışmaz. Buradayken Kontrol E tuş kombinasyonuna tıkladığınız zaman size bakınız yine hepsine uygulamış olacaktır. Yapmış olduğumuz işlemi hiçbir formül, fonksiyon kullanmadan yapmış olduk. İkinci bir örnek üstünden daha anlatalım. Şimdi bu yapmış olduğumuz işlemin tam tersini yapalım. Bu tablomuzda da adı ve soyadı şeklinde iki kolon var. Bunları birleştirmek istediğimizi varsayalım. Öncelikle nasıl birleştirmek istiyorsanız bir iki tane örnekle bunu Excel'e anlatmanız gerekiyor. Örneğin yine bu kısma geliyorum. Şöyle olsun. Engin yazdım. Soy ismi ama büyük olsun istiyorum. Bakınız Demiro şeklinde yazdım. Yine benzer mantıklı bir de çift isimli birisini seçeyim. Bu kısma geldim.
Soy ismini yine büyük yazıyorum. Bakın nasıl olmasını istiyorsam aynen birebir aynı yazıyorum. Başına sonuna gereksiz boşluklar koymuyorum. Mesela burada Demirov'un sonuna bir boşluk koyarsam, Duran'ın sonuna boşluk koymazsam burada, o zaman Excel bunu anlayamaz. Sizin doğru bir şekilde göstermeniz lazım Excel'e. Daha sonrasında arkadaşlar bu iki tanesinin yeterli olacağını düşünüyorum. Mouse'un imleci yine bu kolon içerisinde verilerin bulunduğu herhangi bir yerdeyken klavyenizden kontrol E tuş kombinasyonuna tıkladığınız zaman Flash Fill hızlı doldurma özelliğinin başarılı bir şekilde çalışmış olduğunu görüyoruz. Bu videomuzda Excel'de Flash Fill hızlı doldurma özelliğini incelemiş olduk. Başka bir videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle.